Hani filmler izliyoruz ya.
Bak geliyor.
Sürme işte.
Araba.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gideceğiz. Arkadaşlar şu an Leceva'dayız. Şu tabaklar var.
dört yüz milyon. yüz liraya aldı ha.
Ay inanamıyorum. Çok şık bir bardak takımı var.
Bakayım.
Tatlıymış. Kutusu çok hoş.
Ay çok güzel kırmızı.
Özellikle şu lileye bak.
Ay bu.
İçinde gül resmi var.
Hmm.
I want this. Çok tatlıymış ya.
beş yüz milyon.
Kaç tane çıkıyor ama?
İki. İki.
Ne?
Sadece onun.
Arkadaşlar şöyle değişik bir tutma yeri olan bir.
Şekli değişik baksana.
Evet, oldukça değişik bir bardak. Üzerinde göz gibi şeyler var.
üç yüz milyon.
Tanesi.
Hmm.
Bana biraz pahalı geldi. Anne bak. Kap kapağı kolay açılıp kapanıyor. Arkadaşlar şöyle bir kaşıklık istiyoruz. üç yüz lira. Bakın şöyle. Şurada bir tane daha kalmış. Son üç. Bir tanesi tester. Arkadaşlar şöyle bir süt. Arkadaşlar şöyle bir kısım. Vesaire.
Ne kadar bunlar?
Arkadaşlar şöyle sabunluk.
O fiyata bak, yüz yetmiş dokuz, çok uygun.
Sabunluk ve diş fırçası koyma şeyi.
Fiyatı çok uygun. Bak beş yüz milyondan düşmüş.
Alınırmış ya. Alınırmış ya.
Şu iki bin.
Arkadaşlar şöyle bir set vardı bu arada. Gösteremedim. Şu. Arkadaşlar şöyle. I want this.
Bak ben nasıl?
Evet, çok güzel değil mi?
Evet. Altı da açılıyor. Evet bak aynası da var.
Güzel mi?
İstiyordum evet.
Arkadaşlar camış gibi kalabalık. Çekemiyorum bile.
Şimdi nerede?
Arkadaşlar burası. Çeşitli şeyler.
Ben goldum. Goz.
Gazoz.
Evet.
Peki son milyar neden sekiz bin lira on iki bin lirada? Gelmiş.
on bine de var.
Harbiden
Aa, altı bin lira. Bakalım Kerem'in on yıldır aradığı bardak burada mı? Hala kırık olan gördün mü? Arkadaşlar sadece şunun bir tanesi bu fiyat. Diyecek bir şey yok.
yeni çıkmış. Limonlu biz krem çıkmış lan. Şu an tadı çok güzel oluyor. Ay canım bisküvi çekti. Yurtlar güya indirimde yirmi yediden yirmi üçe. Ay canım bisküvi çekti ya. Karnım var.
Ben bunu alacağım hacı. Bu oyun hamuru çok yumuşak arkadaşlar.
Oo, şuraya bir şey bırakmışlar.
Oo, canım. Şunu alırım giderim. Keşke burası hep bedava olsaydı.
Ben alacağım koy.
Güncel fiyat.
seksen beşe aldım bunu çok
Biraz büyük, biraz büyük, biraz büyük, biraz büyük, biraz büyük.
Evet arkadaşlar, ortam şu şekilde.
Bir video çekiyorsun ama yükletmiyorsun. Buraya gel, buradan ne güzel hamburger keyfi yapalım.
Burada fazla yorulma. Evet öyle boş ver. Eğer böyle bunun yanında kova isteseydik masasını
Aa, seçseydin o zaman.
bilmiyorum.
Ben hocam minnacık ya.
İyi olurdu ya seçseydik. Karnımız doyardı.
Aynısı.
Arkadaşlar bir de şundan bulduk.
Bundan bir tane yeter mi benim şeye? Bir tane yeter mi?
Anne
Heinz.
Burada da iki yüz elli T L.
Anne bunu istiyorum. Bunu.
Fiyatını oku bana. Fiyatını git oku da gel.
Şöyle arkadaşlar.
Nerede nerede?
Buradan aldım.
Bu mu?
Hı.
yetmiş dokuz mu bu? Gold. Gold değil bu.
Burada mı?
Arkadaşlar şöyle sedefli bir şey. Hmm, okey.
Almıyorum ya. Güzel ama.
Neden almıyorsun?
Kırık kenarları bir şeyler hep var.
Video bitti, bay bay, abone olun, hay hay.